O rüzgar dindi. Dolayısıyla artık ekiplerin de çalışma hızı da artık kolaylaşmış oldu. İlçe çok dağlık bir alan. Rüzgar da olduğu için alevler çok kolay bir şekilde yayılabiliyordu. Yine kozalaklar burada maalesef kilometrelerce gidebiliyor. Bir kilometre kadar uzağa gidebiliyor. Kıvılcımlar o rüzgarın etkisiyle yayılıyor ve küçücük bir kıvılcım kocaman bir yangının çıkmasına neden olabiliyor. Bir mahallenin yanmasına sebep olabiliyor. Dolayısıyla ekipler de alevler yükseldiği anda havaya su sıkıyorlar ve havadaki o ısıyı düşürmeye çalışıyorlar ki o kıvılcımlar atlayarak yeni bir yangınlara sebep olmasının önüne geçilmeye çalışıyor. Yine bir sürü iş makineleri var. Yol yok maalesef burada. Ekipler yangın alanına ulaşabilmesi için önce makinelerle, dozerlerle bir yol açma çalışması yapıyorlar. Yol açtı, açıldıktan sonra bu gördüğünüz arazözler o alevlere müdahale edebiliyor. Türkiye'nin dört bir yanından arazözler gelmiş durumda ve hakikaten ekipler artık burada hiç uyumuyorlar, hiç durmuyorlar, aralıksız çalışıyorlar ki hemen şöyle gösterelim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz kırmızı ışıklı alanlar var. Kameraman arkadaşım şöyle bir dönebilirse bir rica edeyim ben ondan o alana dönebilmesini sağ tarafa bir. Kırmızı ışıkları görüyorsunuz. O kırmızı ışıkların hepsi arazöz. Dolayısıyla bir taraftan yangın söndürülmeye çalışılıyor. Diğer yandan soğutma çalışmaları yapılıyor. Dolayısıyla hakikaten ekiplerin işleri çok zor gerçekten. Hiç ara vermiyorlar. Gündüz saatlerinde havadan destek alıyorlar ama gece olması sebebiyle maalesef havadan da bir müdahale edilemiyor. Helikopterler, uçaklar havalanamıyor. Çok sayıda ekiple müdahale edildiğini söyledik. Bir yangın söndürme uçağı var, iki helikopter, otuz üç arazöz, yine iş makineleri sürekli devrede olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ekiplerin tek bir amacı var: yangını en kısa sürede söndürebilmek. Tabii ki devletin tüm birimleri bu alanda. Ömer Çelik geldi bugün, mahallelilerle bir araya geldi. Yine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu, yine AK Parti sözcüsü Ömer Çelik alandaydı. Burada vatandaşlarla bir araya geldi. Yana, evleri yanan vatandaşlarla bir araya geldi. O yanan alanlarda incelemelerde bulundu ve söylediği bir şey var. Dedi ki önce, önceliğimiz yangının söndürülmesi. Yangın söndürüldükten sonra burada hasar tespit çalışmaları yapılacak. Tabii ki zarar gören vatandaşların zarar, zararları da giderilmiş olacak. Devlet tüm imkanlarıyla yanınızda dedi vatandaşlara. Toparlayacak olursak Adana, Adana'nın Aladağ ilçesindeki yangın maalesef iki gün geride kaldı ancak halen kontrol altına alınamadı.